Her şey boş, anlamsız şimdi gözümde. Bir öfke, bir nefret, tersi sözümde. Her şey boş, anlamsız şimdi gözümde. Bir öfke, bir nefret, tersi sözümde. Yılların çilesi belli yüzümde. Aynada baktım yüze küskün.
Ne diyorlar Salim? Polis, hakim ne diyor? Affedecekler mi seni?
Suçsuzluğumu ispat etmem lazım. Ama bütün deliller bana karşı. O kadını bir bulabilsem, gerçekten var olduğunu, yalan söylemediğimi anlatacak bir delil bulabilsem. Yoksa bitik halim. Suçum taammüden adam öldürmek ve gasp. Cezam idam diyorlar.
Ararız be abi, arayan bulur demişler. Suçsuz adam asılır mı hiç?
Hı. Siz arasanız neye yarar? Onu ben gördüm.
Ben tanıyorum ama buradan çıkamadıktan sonra ne yapabilirim ki?
Polis bir kere geldi. Onlara söyledim kadının bize geldiğini. Onunla konuştuğumu anlattım. Bana inanmadılar. Şimdi ne olacak? Ne yapacağız Salim?
Ben de bilmiyorum. Bana da inanmıyorlar. Onları inandıracak bir şey lazım. Bir şey. Ama nasıl? Ben dışarıda değilim. Tek gören ben. Tek bilen de sensin.
Vakit doldu.
Aferin Cevdet. Rolünü iyi başardın. Polis sana inandı.
Sizin desteğiniz olmasaydı ben hiçbir şey yapamazdım.
Yalnız bu iş burada bitmiyor.
Salim'i tamamen susturmak lazım.
O iş kolay efendim. İçeride iş bitirici, emniyetli adamlarımız var. Birisine havale ederiz, olur biter.
Ama bir an önce olmalı. Bu işin beklemeye tahammülü yok. Eski kayınpederin servetine konmak için geride şahit kalmamalı.
Sen merak etme. Cevdet en kısa zamanda bize Salim'in ölüm haberini getirir.
Kısa zamanda değil, hemen. Hatta bu gece olmalı. Onun öldürülmesini istiyorum bu gece.
Siz nasıl isterseniz. Salim'i şimdiden ölü bilin efendim.
Konuş. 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 Seni peşime kim taktı? Konuş. Yoksa... Yoksa nefesini keserim lan. Konuş. Konuş diyorum ulan sana. Konuş gebertirim yoksa. Konuş.
Konuşacağım, konuşacağım, söyleyeceğim, söyleyeceğim. Her şeyi, her şeyi anlatacağım, söyleyeceğim. Konuşacağım, merak etme.
Her şey anlaşıldı. Buradan kaçmanın yolunu bulmalı.
Evet, işin içinde bir iş var. Altından Çapanoğlu çıkacak demiştim, galiba öyle oluyor.
Haklısınız müdür bey. Bütün deliller Salim'i suçluyorsa da bir bit yeniği var bu işte.
Paraların üstünde ve kasada parmak izi bulunmadı Salim'in. Hadi eldiven giydi diyelim. Peki ya bu otopsi raporu?
Evet, cinayetin bize gelen ihbar telefonundan daha önce işlendiğini ispatlıyor.
Bu da bize telefon edenin Nuri Bey olmadığını gösterir. Peki telefon eden kim? Cinayeti işleyen kişi tabii. Alo? Ne? Anlamadım. Kaçmış mı? Ha, anlaşıldı. Tamam. Şüphelerimiz yersiz. Herif galiba profesyonel. Salim dün gece cezaevinden kaçmış. Ben şunun evine bir göz atayım, sen de araştırmalara bak.
Baş üstüne müdür.